Bunu çıkardım, ana buraya geçmiş. Ne ara geçti ana buraya ya? Bu çerçevede değil, diğer çerçevede diye aldım. Hızlıca bakacağım. Analı diye almadım o çerçeveyi ayıracak. Gözümde ayıramıyorum abi. Ayırmam lazım. Rahat seçebilmem için. Ben şunu çıkarayım abi. Gözle şöyle bir kontrol edeceğiz. Aslında günlüğü gördük yani. Ana yumurtladığı sürece problem yok. Gerçi günlüğe dikkat etmedim. Şunlar erkek yumurtası. Düz olanlar dişi, büyük tümsek olanlar erkek yumurtası. Çoğunlukla erkek atmış bunlar. Çok yavru yok. Çıkanlara bal dökülüyor ama kontrol ayrı. Nasıl çıkardıysak öyle koymamız lazım. Yani yavrunun düzenini, arının düzenini bozmamak gerekiyor. Mesela 3. çıtayı çıkardım. Yine 3'e koyacağım. Sadece rahat çalışmak için alan yarattım. Yavru düzeni iyi. Komple yavru atmış. Sıkıntı yok. Arkası da iyi. Komple yavru. Bal dökülüyor bu arada, nektar. Daha sıvı olduğu için olgunlaştırılmamış bal. O yüzden dökülebiliyor çevirdiğiniz zaman hızlı bir şekilde su gibi. Şurada bak polen dökülmüş. Yeni topladıkları polen galiba. Çevirince bak burada günlük var. 3 günlük var. Yani günlük yavruları mevcut. Bunu aslında çok bakmamıza gerek yok. Bak bir tane pembe polen toplayan bir arı. Gördün mü? Toplamış. Bir tane daha burada. Pembe toplamış. Yöntem çok fazla. Üstün yine bir üstün körü yine bir kontrol edeceğim de. İçime de sinmiyor. Çünkü nüfus kalabalık bayağı. Normalde sıkıntı yok. Yavru eksikliği yok. Erkek yavru. Ne dalmışlar. Büyük ihtimalle kamerada gözükmez abi. Güneş biraz önceki yöntem gibi görürsen yavruyu görürsün. Yani güneşe bakman lazım. Kameradan büyük ölçüde gözükürsen zoom yap. Güneş dibine değecek. Güneş şu an dibine değiyor mu? Değiyor. Hani büyük ihtimalle kamera görür onu. Tamam. Bir tarafa geç istersen. Tamam, ben arkadan